Yatırım odaklı bankacılık uygulaması Odea ile Yatırım Odaklı Podcast'imizde Güzem Yılmaz Ertem'in bu haftaki konuğu, akademisyen ve Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Evren Bolgün.
Evren, risk yönetimini konuşurken aslında finansal yaşımızı da anlattım biraz. Mesela benim otuz beş yaşım aslında finansal yaşım olarak altmışa tekabül ediyor. Nasıl oluyor bu?
Yani şimdi Güzem şöyle bir şey var. Yani yüz eksi yaşını hesaplanan bir kural var burada yatırım dünyasında en azından. Şimdi otuz yaşındaysak yüz eksi otuz yüzde yetmiş hisse senedi tutmamız gerekiyor. İşte yaşımız altmış ise yüz eksi altmış yüzde kırk hisse senedi tutmamız gerekiyor. Tabii bu dünyada genel yapılan analizler. Türkiye'de <laughs> haliyle yatırımcıların genel hisse senedi oranlarının on beşler yirmiler civarında olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradan sen de aslında kendi yaşını hesaplayabilirsin.